Hadi bakalım birazcık yine kelimelerle içli dışlı olalım, kelimelerle haşır neşir olalım, cümlelerle ve tamamen harflerle, kelimeler, cümleler falan filan işte bu tarz şeyler, yani tamamen bir kelime şovu yapabiliriz diyebilirim. Çünkü kelime şovu yapmak aslında müthiş bir şeydir. Kelime şovu, yani böyle bir freestyle veya kelime şovları yapabilmek hayatla aslında tamamen müthiş bir şekilde aslında daha çok fazla keyif alabilirsin. Birazcık bunu tabii ki içselleştirirsen, bunun üzerinde bir pratikler yaparsan, yani konuşma sanatı veya kendisini ifade etmek, iletişim falan filan. İşte dinleme sanatı, konuşma sanatı, ifade etme sanatı, ondan sonra test çürütme, antitez bilmem ne, karşıt fikir, ondan sonra katılmak, katılmamak, işte almak, almamak, ilham almak, ilham almamak, işte saygı duymak, saygı duymamak, yargılamak, eleştirmek, anlamak, anlamaya çalışmak falan filan birçok şey var. Farklı farklı şeyler var biliyorsunuz. Bakış açıları, yaklaşımlar falan filan, tarzlar var, seçimler var falan filan, vazgeçişler var. Hayatın içinde baktığın zaman kelimelere, özellikle birçok kitap okuduysan bunu daha iyi bilirsin. İşte 100 kitap okuduysan daha iyi bilirsin ama 500 kitap, 1000 kitap bitirdiysen mesela daha iyi, daha daha iyi, daha iyi bilirsin. Çünkü beynin aslında aldığın zaman, bu okuduğun zaman, duyduğun zaman veya içinden okuduğun zaman, sesli okuduğun zaman falan filan hepsinde ya da duyduğun zaman bir eğitim, bir konuşma. Bunları böyle dinlerken ya da okurken falan filan hep farkındalıkla yapmak lazım diye düşünüyorum. Farkındalıkla bunları da yaptığın zaman ki hayatın her şeyini farkındalıkla yapacaksın. Ondan zaman daha iyi bir şekilde aslında kendinde bir şeyleri oturtabilirsin, anlayabilirsin veya bir şeylerin önemini, önemsizliğini, değerini, değersizliğini, ayrımını falan filan çok daha iyi hayatta yapabilirsin. Veya mesela lüks yaşamak istiyorsun. Diyelim ki mesela bugün bir mesela 50 milyon TL param var. Mesela ne yapardın? 50 milyon TL paranın olmasını ister misin? Öncelikle bunu bir soralım. İstersin, tamam. Şimdi istersen o zaman ne yapacaksın bu 50 milyon TL para sende varken? Yani mesela o zaman her zaman işine disiplinli bir şekilde başlayabilecek misin? Çalışkan olabilecek misin? Psikolojini düzeltebilecek misin? Kendine odaklanabilecek misin en çok? Ve bunu her gün, her gün, her gün, her gün sürekli yapabilecek misin? Ve bunu yıllar boyunca yapabilecek misin? Çünkü biliyorsun çukurdan çıkabilmek kolay değil, çok zor. Bir iş başarabilmek kolay değil, çok zor. Biliyorsun para kazanmak kolay değil, çok zor. Ondan sonra biliyorsun sağlıklı olmak, kas yapmak falan filan. Yani iyi bir ihtişamlı bir iş kurabilmek falan filan. Bir lüks araba alabilmek, onun bir sürü sorumluluğu, onun tamiri, kazı. Ya bir sürü düşündüğün şeyler oluyor hayatın içinde biliyorsun. İşte evin giderleri olsun, senin kendi problemlerin, senin kendi ihtiyaçların, cart curt, arabanın ihtiyaçları, onun bunun, çocuğunun ihtiyacı, karının, kocanın, şunun bunun. Tamam daha ne yapacağım? Yoruldum diyebilirsin. Dersin tabii, haklısın, yoruldun. Şimdi mesela bakın. Şimdi özellikle ve özellikle arkadaşlar, Özellikle ve özellikle hayatta her zaman mutlu olmak lazım. Mutlu olduğun zaman aslında bir bakıyorsun daha mutlusun ve daha mutlusun. Mutlusun, daha mutlusun. Mutsuzsan da baktığın zaman bir mutsuzsun, daha mutsuzsun. Bir mutsuzsun, daha mutsuzsun arkadaşlar. O yüzden ne olduğunu, hangi enerjide, hangi enerji açtığına mesela çok önem vermen lazım. Bugün 8 ile 15, 8 yaş 15 yaş arası da olsan, 60 ile 100 yaş arası da olsan fark etmez. Bakın fark etmez. Ne yapacaksın? Abi hayattasın, nefes alıyorsun. O zaman bugün nasıl daha sağlıklı olacağım? Bugün ihtiyacım olan parayı nasıl kazanacağım? İşte bugün nasıl mutlu ilişkiler kurabilirim? Yeni nasıl pozitif fırsatları bulabilirim? Bunları yapabilirim, değerlendirebilirim, iyi hissedebilirim. Veya bugün benim başka hangi yeteneklerim var? Kendine hangi soruları sorabilirsin? Film dünyasının tadını alabilirsin. Yemek dünyası, işte ondan sonra şarkı, müzik dünyası, sanat dünyası, işte tiyatro dünyası, farklı farklı biliyorsun konserler, tiyatrolar. İşte hayat için dağa tırmanma, kamp yapma, bir takım işte sosyal ortamlarda takılma, işte mekanlar, işte özel restoranlar falan filan. Peki size bir soru sorayım arkadaşlar, yorumlara yazın. En sevdiğiniz tatlı nedir? En sevdiğiniz tatlı tarifini aşağıya lütfen yorumlara yazın. Tatlı tarifi, en sevdiğiniz tatlıyı ve tatlı tarifini. Bakın bunları öğrenin. Hangi tatlıyı seveceksin, seviyorsun, tatlıları, farklı tatlıları deneyebilmen lazım. Bunlar hep bir süreç. Bakın bunu sen bir günde, bir haftada, bir ayda yapamazsın. Bu bir şeydir, bir sanattır ve bunu sen kendinde gerçekten istemen lazım. Çünkü istemek var, gerçekten istemek var. İstediğin zaman yapamazsın. Gerçekten istersen yaparsın, yapabilirsin. Başarırsın, başarabilirsin. Yani bir konuda bir şeyde kararlı olman, kendini ona adaman lazım. Ve bunda da en az süreç lazım. Bunu her gün önemsemen lazım. Üstünde uğraşman gerekiyor ve bu yıllar alacak yani. Ben sana bunu söyleyeyim. Bir 5 yıl alabilir, bir 10 yıl alabilir senin bunları bir şeyleri daha iyi seviyeye taşıman veya kendini görebilmen. Mesela sen bir bakacaksın, ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceksin kendine. Ben hiçbir şey bilmediğimi fark ediyorum. Yemek dünyası ile ilgili atıyorum yani. Örnek. Bu her şeyle geçerli olabilir. Öyle hayatta gelişmek sancılıdır yani. Başarı sancılı gelir. Bir şeyleri kendine pratik yaparak göreceksin. Ondan sonra bir bakacaksın bir kızla konuşamıyorsun bile. Onu etkileyemiyorsun. Dinlemeyi bilmiyorsun. Konuşmayı bilmiyorsun. Enerji seviyeni düzeltmeyi bilmiyorsun. Karşısındakini rahatlatmayı bilmiyorsun. Kendini rahatlatmayı bilmiyorsun. Bunlar arkadaşlar hep nasıl çözülebilir? Her gün bunlara <laughs> özenli olman lazım. Ya özenli olmadığın bir şeyi bu hayatta iyiye götürebilir misin? Bana söyle yani. Hiç kimse bana bunu söyleyemez. Götüremezsin. Abi üstüne düşeceksin. Tek yapman gereken şey sürekli denemek, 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 pratik, pratik, pratik ve ama akıllı denemek, akıllı pratik. Yani farkındalıklı pratik ve deneme. Bundan bahsediyorum. Bilinçli. Yani geri dönüşleri de değerlendireceksin. Ben nasıldım, benim hatalarım neydi, karşı tarafın hataları neydi, karşı tarafta neler eksikti, bende neler eksikti. Her açıdan. Tek açıdan değil. Yani öz eleştiri de yapacaksın.
Sadece karşı tarafı eleştirmeyeceksin. Karşı tarafın sadece eksikliklerini görüp, kusurlarını görüp öyle gelişemezsin. Yani tamamen feedbacklere, geri dönüşlere, geri bildirimlere bakarak tamamen kendine de bakacaksın. Kendini de çok iyi bir şekilde düşünmen, değerlendirmen gerekiyor. Acaba fazla mı konuştum, az mı konuştum? Acaba konuştuğum konular mı kötü? Nasıl konular konuşabilirim? Mesela en basitinden. Ya da daha farklı insanlarla konuşa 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 çok daha farklı karakterleri göreceksin mesela ya. Ya da o işi yapa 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 izleye izleye dinleye bilgi birikimini artacaksın. Sonra o pratiğe geçireceksin de uğraşa uğraşacaksın. Oraya koşacaksın, oraya gideceksin, yorulacaksın. Yorulacaksın. Gideceksin belki bir şeye ulaşabilmen için her gün, her gün, her gün 10 saat koşup gelmen, koşup gelmen, yürüp gelmen, bedel ödemen, yorulman lazım ki bir hafta sonra, bir ay sonra, 10 gün sonra belki ulaşacaksın onu deneyebilme şansına. Mesela hayatta öyle çok zor şeyler vardır. Yani hayatı şey yapma, her zaman hafife alma tabii. Bazen hafife almak gerekiyor tabii psikolojik rahatlık için ama çoğu zaman da hafife almayacaksın. Çünkü üstün bir başarıya ya da üstün bir karaktere dönüşebilmek istiyorsan bu dünyanın içinde, yani bu dediklerimin hepsine özen göstermen gerekiyor. Hatta belki çok daha başka yenileri ve bunları hep süreçte, kendi sürecinde keşfedebilirsin. Yani bunların hepsi birbirinden önemli şeyler ve tabii ki de dikkat dağıtıcı şeylerden de uzak duracaksın. Seni sabote etmeye çalışan, dikkatini dağıtmaya çalışan, kendi etrafındaki bu böyle kişilerden, cartlardan, curtlardan falan filan. Yani senin çevrendeki kişiler, insanlar da başarılı olması lazım veya seni takip ettiklerinin de hep başarılı olması lazım. Onlara saygılı bir şekilde onlara saygı duyman lazım. Kendine saygı duyman lazım. Öz eleştirini de kendine yapman lazım. Benim nerede eksikliklerim var? Benim dezavantajlarım neler? Ben bunları nasıl törpüleyeceğim, düzelteceğim? Bunların hepsi birbirinden önemli. Hadi bakalım videoyu o zaman milyonlarca beğeni, milyonlarca yorum, milyonlarca abone olma. Evet, keyifli, bereketli bir gün diliyorum.